Tapu türleri içinde en çok yanlış anlaşılanlardan biri bu. Bazılarımız kat irtifakı tapulu eve girilmez, alınmaz diye düşünüyor. Sanki hiçbir hükmü yokmuş gibi anlatılıyor. Oysa ki kat irtifakı inşaatı devam eden ya da tamamlanmış projelerde hangi bağımsız bölümün sizlere ait olduğunu gösteren resmi bir tapu türüdür. Arsa payınız ve daire numaranız bu tapuda yazar. Sonrasında kat mülkiyetine geçildiğinde de haklarınız devam eder. Tabi bu her kat irtifaklı tapu sorunsuz demek değildir. Projenin ruhsatı, iskan durumu, mimari proje ve yönetmeliklere uygunluğu mutlaka incelenmelidir. Yani mesele tapu türünden çok o projenin hukuki ve teknik altyapısıdır. Özetle kat irtifakı tapusu işe yaramaz değil, yanlış bilinen bir tapu türüdür. Önemli olan projenin arkasındaki hukuki ve teknik durumu iyi okuyabilmektir.